Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel fiyoklarımızın yapılışını yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu kalın ipim ile yapmıştım. Bunu bebe ipi ile yaptım bunları. Sizler artan iplerinizi de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu fiyonklarımızı istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, patiklerinizde, kız çocukları için tokalarda falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Şöyle bir artan bebe ipim var. Ben bunu tulum battaniye yapmıştım arkadaşlar. Arttı. Değerlendirmek istiyorum. Şöyle bir iki numara tığım var. Sizler elinize yatkın tığlarınız ile yapabilirsiniz. Küçük bir halka oluşturuyorum. Şöyle küçük halkamı oluşturdum. İçerisinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. iki kere doladım. bir, iki, üç, dört kere de geçirdim arkadaşlar. iki kere doluyorum. üç kere dolayalım. bir, iki, üç, dört kere de geçirdim. Tekrar üç kere dolayalım. bir, iki, üç ve dört. Tekrar üç kere doladım. Halkanın içerisine üç, dört, bir, iki, üç, beş. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincirimi çektim. Halkamızı biraz küçültelim. Halkanın içerisine tığımı dolamadan şu şekilde batıyorum ve bir kere de geçirdim. Ve biraz daha küçültelim halkamızı. Şu şekilde çektiniz mi küçülüyor. Tekrar battım. Bir kere de geçirdim arkadaşlar. Şu şekilde biraz daha küçültelim. Şöyle bir küçük halkamız oldu. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincirimi çektim.
üç kere doladım. Halkamızın içerisine bir, iki, üç ve dört kere de geçirdim arkadaşlar. Tekrar iki, üç kere doladım. bir, iki, üç ve dört kere de geçirdim. Tekrar üç kere doluyorum. bir, iki, üç ve dört. dört kere de geçirdim. dört tane yaptım. dört tane uzun trabzanımızı yaptım. Tekrar bir, iki ve üç. üç kere doladım. bir, iki, üç ve dört kere de geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. To- toplamda altı tane zincir ile beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Zincirimi çektim. Halkanın içerisine battım. Bir kere de geçiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde çekebildiğiniz kadar ipinizi çekin, kopartmamaya dikkat edin. Bakın şu şekilde kurdalemiz oluştu. Ve, ve bir kere içerisine batıp bir kere de geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu kadar yarım metreden biraz fazla, yarım metre kadar fazla ip bırakıyoruz. Makasımızın yardımı ile keselim. Ve bunu bu şekilde sardım. Asılın, sıkılaştırın biraz arkadaşlar. Şimdi buradaki artan ipimizi kesmiyoruz. Onun ile beraber tuttum. Kurdalemizin, fiyonkumuzun ortasından şu şekilde saralım. Sardım arkadaşlar. Şöyle düzeltelim elimiz ile. Tığımızı geçirdiğimiz, sardığımız iplerin arkasından şu şekilde geçirelim ve tekrar geçirelim.
Geçirdim. Evet arkadaşlar, geçirdim. Artan ipi kesiyoruz. İpimi kestim. Bakın çok güzel bir kurdale elde ettik. Evet arkadaşlar, bitmiştir. Bakın çok şirin oldu. Çok güzel oldu. Fiyonklarımızı istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sesimden dolayı özür diliyorum. Biraz rahatsızım. Bakın bu şekilde. Arkaları da bu şekilde. Sizler de kolaylık ile yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız ile beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.